Herkese selamlar millet, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar sene 1945, ben güncelleme videosu yapmışım. Ama bayağıdır güncelleme videosu yapmıyorum, herhalde güncelleme gelmiyor ya da ben artık oyunu takip etmez oldum, bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Ama bu sefer güncellemeyi biliyorum. Şöyle hemen karakterlere girelim arkadaşlar. Skyler'ı tekrar bakacağım.
Hôm nay chúng ta có thuộc về nhau không nhỉ?
Oğlum bunun ayrı bir videosunu mu yapsam lan böyle Free Fire karakterlerinin seslerini taklit etmeye çalışıyorum diye bir video. Mesela Abi.
Agora o bicho vai pegar.
Protect those you love.
Tet.
Have to score your goals.
You have to. <laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ya benim kulağım sağır, iç kulağım falan kanıyor. Ya da ben gerçekten bunların taklidini yapabildiğimi düşünüyorum. Bir dakika, bir tane karakter gelmiş ama. Tatsuya, evet.
Don't believe Shiro.
Neymiş bunun özelliği abi? 2 saniye boyunca yüksek hızda ileri atılır. Bekleme süresi 175 saniye. Bu beceri arada kullanma kullananlar arasında 5 saniyelik bir bekleme süresi. Okey.
Let's create some more trouble together.
Hız veriyor galiba anladığım kadarıyla. Yani ne kadar bir hızdan bahsediyoruz onu bilmiyorum. Şu an alamıyoruz zaten. Neyse, sıkıntı yok. Karakterimiz bu arkadaşlar. Onun haricinde başka bir ne yeniliği gelmiş? Şöyle galiba silahlar kısmına bir yenilik geldi arkadaşlar. Şurada bir galeri muhabbeti varmış galiba. Anladığım kadarıyla. Şu galeriye bastığınız zaman bütün silahlarınız mı çıkıyor? Oha! Evet, burada bütün detaylar çıkıyor arkadaşlar. 327 burada silah kategorileri var bu arada. Kırmızı, işte sarı desenlilerden, işte arkası sarı olan. Kırmızılar galiba en iyilerdi, Evo'lar olan. Sarılar nadir olandı. Böyle böyle işte mor, mavi, ondan sonra yeşil diye gidiyor. Ve 327 tane varmış. Maşallah maşallah maşallah. 327 tane de az değil ha. Şöyle bakayım. Özellikle buz kısmı. Buz kısmı nerede? Of. Abi şu buzlara bakar mısınız ya? 2, 4. Ha, ama bu şekilde kategori değil ki bu. Yine renk kategorisi var ya, ondan dolayı. Mesela buzları arka arkaya bütün buzları göstermiyor. Mesela burada bir sarı buz var. Anladınız mı? Böyle böyle gidiyormuş. 327 tane de silah desenimiz varmış. Bunu da saymış olduk. Güzel olmuş aslında. Bir şey söyleyeyim mi? Yani gidip saçma sapan bir şekilde sayıyorduk önceden silah desenlerini tek tek böyle. Bizim buradan görmemiz çok iyi oldu bu şekilde. Güzel bir kategorize etme ve hani eski halde var yani. Eski halini bozmadan bunu yapmışlar. Bence güzel. Ben beğendim. Garenacığım tebrik ederim. Güzel bir özellik. Bence güzel bir özellik. Beğendim yani. Grafikler falan ıvır zıvır. Galiba bir sıkıntı yok. Şu daha önce var mıydı bilmiyorum, ses dengesi. Yalnızca mikrofon açıldığında geçerlidir diyor. Daha önceden bunu fark etmemiştim. Daha önceden olmuş olma ihtimali var bu arada. Şimdi es geçmeyelim bu ihtimali. Onun haricinde bir sanırım dengeleme gelmiş arkadaşlar dereceliğe. Galiba arada çok fazla derece farkı varsa Galiba arkadaşlarınızla oynayamıyorsunuz. Mesela ben kahramanım. Benim arkadaşım gümüş liginde veya altın liginde. Biz galiba aynı eşleşmede aynı oyunda bulunamıyoruz. Öyle bir dengeleme gelmiş galiba dereceli oyuna. Onun haricinde başka bir şey geldi mi bilmiyorum. Bir de silah falan gelmiş, eklenti gelmiş arkadaşlar. Onları da eğitim kısmında deneyeceğim. Tabi bir de şöyle bir olay var. Bunu eğitim kısmında ne kadar deneyebileceğiz? Onu anlamadım. Yani klasiğe girersek bulabilir miyiz bilmiyorum. Şöyle bir de kalkan tabancasını alalım. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. İyileştirici lazer silah. Yani normalde kalkan tabancasını gerçekten bilmiyorum. Onun haricinde var mı şöyle new yazan? Biz yeniliklere açıyoruz biliyorsunuz. Şimdi bu mesela HMT ağızlı var mıydı? Allah çarpsın hatırlamıyorum. Nişancı ön kabza. Bak bunu hatırlamıyorum. Bunu hatırlamıyorum. Bunu hatırlamıyorum. Şunu alalım. Niye alıyoruz bilmiyorum. Dursun. Şu HMT ağzını bilmiyorum arkadaşlar. Yani hangi güncellemede geldi gerçekten hatırlamıyorum. Hani bu okey de. Şöyle bakalım hemen tabdan. Nişancı ön kabza diyor. Neymiş? Bu eve geri tepmeyi önemli ölçüde azaltmanın yanı sıra atış hızını ve dürbün hızını da arttırır diyor. Ha, SKS, AC80, SVD falan o tarz silahlar. Okey. Ya nişan deyince benim aklıma hep AVM falan Kar 98 geliyor ya. Nişan tüfeği kabzası önemli ölçüde artan isabetlinin yanı sıra tamam. Muhtemelen yine aynı silahların SKS, AC80, SVD falan takılıyor muhtemelen. Pompalı kabzası da takdir edeceğiniz gibi durma hızını falan onları arttırıyor. Okey. HMT ağzı sürekli atış ederken HMT hasarını arttırır. Silahları deneme aşamasına geçebiliriz. Şöyle bir... Aa, bir dakika, dürbün açılmıyor. Dürbün açılmıyor. Mesela bu arada bir kere basınca bas çek yaptığınızda mesela bunda bak basıyorum. Hop sıkıyor. Ama bunda basılı tutmanız gerekiyor. Şu an mesela cam mı basıyorum ben? Aynen. Sağ üstte artıyor. Evet, ısındı ısındı. Oyun istiyor abi, oyun istiyor. Bu bomba muhabbeti ne lan? Aa, bir dakika, dur dur dur. Gitmiyorum bir dakika. Evet. Şimdi bu neymiş? Kalkan silahı. Ne oluyor? Oha, bu ne lan? Aa, bana bir şey yükleyip vuruyorduk ya böyle. Yükleyip vurduğumuz bir silah vardı, hatırlıyor musunuz? Neydi o silahın adı lan? Dur, burada vardır o. Bakarız şimdi. Hah, CG15. CG15 anımsattı bana arkadaşlar. Şöyle güzel tarıyor. Oha, 159 falan vuruyor lan. Bir dakika. Oo. Oğlum bu ne lan? Bir dakika. Evet, eğim kaldırma muhabbetinde de fena değil. Hani sağlam hasar vuruyor. Ben hasarını bayağı beğendim. Tabi bunları şimdi şeyde deneyebilecek miyiz? Klasiğe girsek mi lan? Klasiğe gelmiştir o zaman. Bir de klasikte deneyelim bakalım. Aa, bir şey diyeceğim. Lobi ne zamandır bu lobi? Lobi değişti galiba lan. Değişti mi arkadaşlar lobi? Ben bu lobiyi hatırlamıyorum.
Vallahi hatırlamıyorum. Abi acı atıyorum. Evet arkadaşlar. Nasıl 1 vs 4 girdiysem o şekilde öleceğim şimdi. Hazır mıyız? Oba. Şöyle bir yeni silahlar arayacağım. Şurada birim var. Oo, bak şimdi. <laughs> Merhabalar. Yukarıdan çalmaya çalışacaklar bu arada, fark ettim. Şöyle bakayım hemen, bakayım hemen. Ben şu an yeni silahları alıyorum arkadaşlar. Ben yeni silah arıyorum. Abi acı üstün mü? Bunda var mı yeni silahlardan biri? Yok. M4A1 var. Eyvallah, eyvallah hocam. Eyvallah. Bana M4A1 lazım değildi ama sen bilirsin. Bak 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 bak. Bu arada yanlışlıkla. Uy, bir dakika. Bu arkadaş öldü bu arada. Bu değil, bu değil. Vallahi bu değil. Şu an çok değişik şeyler oluyor burada. Bilmem farkında mısınız?
Double kill. Triple kill.
Yukarıdaki arkadaş yaşıyor mu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Vallahi bu adam bana kafayı yedirtir ya. Arkada çok pis mevzu dönüyor. Ben bir tık geri çıkacağım. Ana. Ha şöyle ya. Ha şöyle kurban oldum ya. İşte bu.
Quadra.
Bu arkadaşın benimle bir sıkıntısı vardı. İlerideki arkadaşlara bakıyorum. Evet. Aa. Alınan hasar, verilen hasar. Vay, burada takıma verdiğim hasarlar falan da gözüküyor. Gördünüz mü? İşte güncelleme. İşte güncelleme videosunun amacı budur ya. Vallahi çok iyi. Şöyle detaylara falan bakalım. İyi lan, oyuna girdiğimizde iyi oldu arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bence orta derecede bir güncelleme. Yani olsa da olur olmasa da olur kafasındayım ben şimdi. Bilmiyorum ya, benim çok etkileyecek bir şey olmadı. Tabi karakteri falan denemek lazım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizler beğendiniz mi güncellemeyi yorumlara yazmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız da iyi olur, hoş olur. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.